Başbakan Ahmet Davutoğlu, Diyarbakır'da Kobani olayları bahane edilerek çıkan olaylarda öldürülen 4 gencin katil zanlılarının yakalandığını açıkladı. Bursa'da konuşan Davutoğlu, zanlıların adalete teslim edildiklerini duyurdu. Günlerdir merakla beklenen bedelli askerlik çıktı. Gözler kimlerin düzenlemeden yararlanacağına çevrildi. 28 yaşından gün almış her vatandaşın yararlanabileceği uygulama asker kaçaklarını da kapsayacak. Yaklaşık 2 saat süren Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ilk toplantısı sona erdi. Toplantıda engellileri sevindirecek kararlar alındı. Bu arada henüz ücret tekliflerinin sunulmadığı toplantıda komisyon yetkilileri ücret kararlarını 17 Aralık'ta verecek. Dünya Sağlık Örgütü Sierra Leone, Liberya ve Gine'de 17 binden fazla kişiye Ebola virüsünün bulaştığını bildirdi. Birleşmiş Milletler Ebola ile acil mücadele misyonu hastalığın yayıldığı 3 Batı Afrika ülkesinde %70 oranında güvenli defin hedefine ulaştıklarını açıkladı.